Vurguladı. Ee, seçmeli derslerin hepsi dördüncü sınıfta. Kendileri seçiyorlar ve uzmanlık alanlarını belirliyorlar. Belli bir yerde uzmanlığı öğrenebilmesi lazım uzman olmayı. Danışma hocalar da yardım ediyor. Programımız genelde o şekilde. Yani e, temeller sıkı verilmeye çalışılıyor. Son sınıfta serbest bırakılarak öğrencinin kendisi bir uzmanlık alanına doğru. O alanda devam eder etmez bilmiyoruz ama en azından bir alanda uzmanlaşması lazım. O alanda bir şeyler yapması lazım. Bu arada yani bahsettiğiniz otuz yıldır bilgisayar mühendisiyim dediniz ve aynı şekilde aynı şeyleri ben de söyleyeceğim ama nesil bayağı bir değişti. Temelleri öğretmekte bayağı bir zorlaşıyor, zorlanıyoruz. Motive olmuyorlar. Yani bu ayrık matematik konusu, algoritma konusu, e, temel matematik konusu. Yani böyle çok angarya dersler falan gibi geliyor. Arkadaşlar da burada belki şimdi hep e, firmalar konuştu, hocalar konuştu, mezunlarımız konuştu ama arkadaşlar pek konuşmuyorlar. Onlar da konuşturmak lazım herhalde. O konuda motivasyonu sağlamak biraz zor oluyor. Yani bazı dersler var arkadaşlar, bu derste bunu öğrenirseniz işte çok güzel iş bulursunuz dediğiniz zaman motive oluyor ama yani ayrık matematik hocası İbrahim Hocam çok iyi bulur. Arkadaşlar ayrık matematiği öğrendiğiniz zaman çok iş var falan diyemiyor. Ayrık matematiğin kazandırdığı bazı şeyler var.
Akademisyen oldu.
Bazı şeyler var. O, o şeyler dışarıda elde edilemiyor. Teknoloji öğrenmek gibi değil. Katılıyorum ona. Herkes katılıyor.
Düşünmeyi öğreniyorsunuz.
Evet ama öğrenciyi motive etmek, yani değil mi?
Analiz yapmayı öğreniyorsunuz.
Bizim zamanımız geçmiş, öğrenci o şekilde motive olmuyor. Bu işin temelidir arkadaşlar, mantık öğreneceksiniz demekle öğrenmek istemiyorlar. Ee, daha çok bu, bu- ben bunu öğreneceğim, ne işime yarayacak? Bunlar elli yıllık şeyler değil mi? Niye F Sharp öğrenmiyor, F, F plus plus öğrenmiyor? Neydi yeni dilin adı ben de bilmiyorum. O tür şeyler çok geliyor.
E,
altmış, çok özür dilerim.
Yani
altmış kişilik ekibin içinde hiç kimsenin aklına gelmeyen bir çözümü nereden geldiğini de anlamadan ağzınızdan çıkmışken gördüğünüz zaman anlayacaksınız arkadaşlar.
evet, evet, evet.
evet.
Şimdi e, tabii e, kimse üzerine alınmasın. Değişik, burada çok farklı görüşler var. E, hepsinin belki değeri var ama e, şimdi e, biraz da yanlış e, ifade etme şekli deniyor ki ya e, iş hayatına gittiğiniz zaman okuldakilerin hiçbirini kullanmıyorsunuz, başka bir şey yapıyor. Doğru, bir kısmı doğru ama oradaki temelleri kullanıyorsunuz. Yani oradaki e, altyapıyı kullanıyorsunuz.
Kullanıyorsunuz.
Yani orada teknoloji öğretilmiyor. Teknolojiyi orada öğreniyorsunuz. O anlamda kullanmıyorsunuz ama orada kazandığınız formasyonu kullanıyorsunuz. Bu ifade edilmiyor. O zaman da şöyle bir şey oluyor. Ya öğrencilerin bir kısmının zihninde şey, ya ben bu, bu dersi ne yapacağım? Mesela örneğin ayrık matematik anlatıyorum ben senelerdir. Her ilk derste, ilk derste bu ne, ne için anlatılıyor? Süre-, bunu anlatırım. Yani bu dersi biz niye anlatıyoruz? Ne işinize yarayacak? Ee, ondan sonra, e, yani, e, size ne kazandıracak? İlk derste onu anlatırım. Yani ona rağmen başarılı olamıyoruz. Yani, e, bu şekilde, e, Kendisine verilenlerin ne işe yarayacağını e, değişik algı yöntem şeklinde e, algı e, oluşturmakla inanmıyor bir kısmı. Ya burada arkadaşlar var. İnanmayınca da e, çoğu zaman kapatıyor. Ya şu dersten bir e, şey C C alsam da bitirsem ben zaten işime yaramayacak e, felsefesiyle hareket ediliyor. Yani bunu aşmaya çalışıyoruz. E, zaten bu aşıldığı zaman o temel oluşunca zaten bizim felsefemiz o temelleri oluşturma. O yüzden ilk üç senede hep temel derslerdir yani bu alanda. Sonra biraz daha kendisini çalışma yap-, yapacağı alana göre yönlendirsin, seçsin düşüncesiyle ya-, e, yaptık onu ama asıl olay bizim burada te-, e, felsefemiz temellerin çok sağlam olması. Ya orada, e, aynı şekilde düşünüyoruz ve, e, gayet de iyi bir, e, temel oluşturduğumuzu düşünüyorum.
E, hocam izninizle bir şey daha paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Günümüzde bir sürü kurs var. Sertifika programı var. Envai çeşit dil öğrenilebiliyor. Üniversiteye gelmek gerekmiyor.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla mesela şu anda bize iş başvurusunda bulunan adayları bile çok da üniversite var. Değerlendirebilmek için hangi dilleri bildiğinin hiçbir önemi yok. Kursa gidince de öğrenebilir onu.
Evet, evet.
Önemli olan, aa, hiç duymadığımız bir üniversite. E, inanın üniversitenin e, program, ders programı listesine bakıp bu başvuran aday neler öğrenmiş? Gerçekten analiz yapabilme yeteneği var mı? Düşünebilme yeteneği var mı? Çünkü bir programlama dili geliştirme ortamı ya da bir uygulama bilmek önemli bir konu değil. Öğrenebiliyor olması lazım zaten. Bilmiyorsa bile çok kısa sürede öğrenir.
Tabii.
E, bize üniversitede e, bir programlama dili öğretmemişlerdi. Sadece birinci sınıfta çok basit bir şey öğrenmiştik. Ve özellikle de söylemişlerdi. Biz size burada programlama dili öğretmeyeceğiz. Biz size mühendislik yapmayı öğreteceğiz. Sizin zaten bir programlama dilini kendi kendinize etkin biçimde öğrenip kullanabilmeyi becerebilmeniz lazım. Yapamıyorsanız zaten mühendislik yapamazsınız devamında diye. Dolayısıyla ben üniversitelerimizin belli konularda tabii ki uzmanlıklar olmak zorunda ama belki yüksek lisans ve doktora dereceleri edinilirken olabilir. Temel dört yıllık eğitimde gerçekten temel mühendislik eğitiminin çok büyük faydasını ben şahsım olarak gördüm. Şirketimiz olarak da çok güzel uygulamalar yapıyoruz ve bunu yaparken aslında aynı Emre Bey'in dediği gibi araştırmacı olacaksanız bir şeylerin temelini bilebiliyor olmanız lazım. Onun analizini yapabilmeniz lazım. Hangi bilgiyi nereden bulabileceğinizi bilebilmeniz lazım. Sürekli bilgiler yenileniyor, yeni şeyler çıkıyor ama temeller bilinmek zorunda. Mühendislik başka bir şey.
Evet, evet.
Ben de hocam kısa bir şey söylemek istiyorum. Yani ben de daha yeni mezun oldum ama iki senedir işte e, piyasada e, ürün geliştiriyorum. Benim sadece nacizane bir tavsiyem olacak hocam. E, burada zamanında biz birçok hocaya şey diyorduk ya işte bir ödev veriyordu yani bu ödevi ne yapacağız biz hani neden hiçbir şey söylemiyor bize. Gidiyoruz ne olacağı belli değil, ödevde ne yapılacağı belli değil. Yani böyle hocalara bir içimizde bir varyasyon oluyordu. Yani niye bunu böyle yapıyor diye. E, ben işe başlayınca gerçekten bunu anladım. Çünkü size genelde verilen bir iş ve bunun sadece büyük resmi gösteriyor. Diyorlar ki bu bunu yapacak. Ama ne yapılacağıyla ilgili hiç kimse bir şey vermiyor. E, o kişinin e, kendi bilgi birikimiyle araştırarak ederek orada ne yapacağını kendisi öğreniyor. Yani bizim okulda e, gerçekten yaptığı özellikle projelerde bunu da bu şekilde yaptığı için gerçekten o anlamda çok büyük şeyler kazanıyoruz ve ben bunu çok yararını gördüm. Yani gerçekten bir proje verdiklerinde bile hani e, çok çabuk bir şekilde yani adapte olabildim projeye ve e, ürün olarak çok çabuk bir şekilde çıkarabildim ve gayet de memnun kaldılar. Yani o yüzden de bizim okulun o yönü buradayken pek görmedim ama hani onu göremedim en azından ama saha çıkınca gerçekten işte öyle oluyormuş yani.
Başka görüş ifade etmek isteyen var mı?
Mezun adaylarımızdan da bir şeyler dinleyelim hocam.
Sunum yapanlardan arkadaşlar da şu andakiler de e, bir şeyler söyleyebilirler.
Evet. Ses.
E, ya biz, biz bunu yaptık ama e, yani yaptığımıza inanmıyoruz da diyebilirler. <laughs>
Evet. Notlarınız verildi zaten. Değişmeyecek.
O, o, o arkadaşlar da söz alabilir.
Öğlen demoları var da hocam.
Efendim devam.
Onlar, onlar bilmiyorum arkadaşlar, sınavınız falan var mıydı?
Evet.
Bu, e, bu burada tutuyoruz sizleri ama
Yo hocam Perşembe gününü sadece e, bu, bu iş için ayırdık. Zaten öğleden sonra şeyler var, demolar.
ha, tamam yani yani varsa varsa tutmayalım, olabilir. Elektronik bölümündekilerin varmış sınavı.
Onların varmış evet.
Biz, bizde yok. Yani şimdi hakikaten e, bizim hala Türkiye'de bunları tartışıyor olmamız bile aslında kötü. Neden kötü? Yani mühendislik eğitim öğretimi hala Türkiye'de tartışılıyor. Bunun çoktan bitmiş olması gerekir ve oturmuş olması gerekir. Ama biz şöyle mi olsun böyle mi olsun? Mesela ben bazı programlara bakıyorum. Bilgisayar mühendisliği programı matematik matematik dersten olabildiğince kısmışlar, programlama koymuşlar. Programlama koymuşlar. Yani e, çok anlaşılır bir şeydi ama biraz daha şeye, tribüne yönelik programlar diye değerlendiriyorum onu. Yani biz sahaya yönelik program uyguluyoruz. Tribüne yönelik programlar yüzünden de sonra o arkadaş gidiyor bir iki sene çalışıyor, üretkenliği duruyor ondan sonra. Yani devam edemiyor. Ya böyle e, şey olumsuz yönler de var ama de, demek istediğim, biz bu problemi şimdi tartışıyor olmamız bile çok acı aslında. Yani çoktan bunu bitirmiş ve köklü bir mühendislik eğitim öğretim felsefesinin oturmuş olması e, Gerekiyor idi. Yani e, bu, bu konuda hakikaten e, kendimizi eleştirmemiz gerekir. Ya, üniversiteler olarak da ülke olarak da. Maalesef. Buyur hocam.
O konuda e, ben hem işin biraz endüstri tarafını hem de e, akademik tarafını tarafında bulunmuş birisi olarak bu e, İbrahim Hocam'ın söylediği e, mühendisliğin şu anda aslında yazılım özellikle bilişim tarafında e, belirlenmiş olması, tanımının belirlenmiş olması gerektiğini ben de kabul ediyorum ama e, piyasada e, şöyle bir şey var. İşte bahsettiğiniz az önce Aylin Hanım da bahsetti. E, sertifika, şimdi piyasanın ihtiyaçları var. Şimdi burada iki tane şey var. Piyasa ciddi e, bir projeniz oluyor. Programcıya, C Sharp programcıya ihtiyacınız var. Girdisi belli, çıktısı belli bir, bir şey yapılacak. Bir yıllık bir pro- proje diyelim. Siz böyle projeler ürettikçe piyasa insanları çekiyor ve ararken de ona göre arıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu anda C Sharp bilecek birisine ihtiyacım var. Algoritma yazmayacak, herhangi bir şey yapmayacak, C Sharp bilecek. Şimdi bunun ihtiyacını görenler, e, bu özellikle iki binli yılların başlarında özellikle bu Hindistan bunun e, ön, ön ayak oldu bu işe. Sertifika programları çıkarttılar. Yani e, mühendis yetiştiriyor adam, dört senelik mühendis, dört senede C Sharp öğrenmiş. Ve e, bunlar ciddi e, piyasayı bir flood ettiler. E, yani ciddi doldurdular ve e, ihtiyacı giderdi. Özellikle bu dot-com boom dediğimiz sıralarda. Ama dediğiniz gibi iki sene sonra o boom şey yaptığı zaman, bittiği zaman bu insanlar tamamen açıkta kaldı. Çünkü mühendislik formasyonu almamış. Belki işte dediğiniz gibi dışarıda üç aylık, beş aylık kurslarla yapabileceği işi dört senede öğrenmiş. Ee, ihtiyaç varken ihtiyacı yer, e, piyasada iş bulmuş ama ihtiyaç azaldığında piyasada e, kendine yer bulamamış e, oluyor. Dolayısıyla bu, bu cycle'lar aslında devam ediyor. Şu anda da bir şey var. Türkiye'de ben o aynı problemi görüyorum. Şu anda özellikle Ar-Ge tarafında ciddi teşviklerin olması Türkiye'de e, piyasadaki ihtiyaçlar bizi biraz zorlamaya başlıyor. Bizden istiyorlar işte şu alanda bilen birisi olsun, şu işi bilsin, hemen e, ne yapayım işte derecesi olsun, lisans derecesi olsun, Ar-Ge merkezinde göstereyim ve e, TÜBİTAK projesine yazdırabileyim ve orada bu işi benim için sadece o kısmı yapabilsin. Şimdi bu ihtiyacı biraz bizim e, öğrencilerimiz ve belki akademisyenlerin de biraz yönlendirmesi lazım. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Bu şu andaki o ihtiyaç bizi biraz zorluyor. Piyasa şeyi, okulları e, spesifik böyle alanda biraz derinleşmiş insan yetiştirip göndermeye zorluyor. Çünkü piyasada ihtiyaç var. E, buna biraz direnmemiz lazım. O sizin bahsettiğiniz işte o tanımın oluşmamasının sebebi de Bu- Böyle cyclic gelen ihtiyaçların okulları zorlaması.
Evet, evet. O etkisi var tabii. O yani. Şimdi e, kısa vadede o problemi çözüp e, bitirmek mi yoksa uzun vadeli olarak düşünmek mi? İkisi arasında bu gidip geliyor insanlar. Yani çoğu ben işimi göreyim tam ondan sonrasını bırakın. Ötekisi de daha uzun vadeli düşünerek plan yapıyor. İkisi çarpışıyor sürekli. Bildiğiniz gibi yani.
Ben de bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
Bu sonbaharda şeye gitmiştim, Avustralya'ya gitmiştim. Orada üniversitedekiler hocalarla da epey tanıştık bu konuyu. Aynı dertten onlar da muzdaripler. E, sektörün özellikle üniversitelerin de e, ekonominin hızlanmasıyla beraber üniversitelerin şey problemi var. İşte throughput'u arttırma, e, daha çok öğrenci çekme, e, endüstri ilişkilerini arttırma gibi böyle öngörüleri var. Yönetimsel açıdan öngörüleri var. Bunların sağlanması için endüstriyle biraz daha böyle dirsek temasını arttırma e, çerçevesinde yönetimlerin çoğunun yine oradaki üniversitelerde de e, mesela diskret matematik dersini kaldırıp onun yerine Java koyduğunu görebiliyorsun. E, ve e, bu, bundan da öğretim üyelerinin tamamı da şikayetçi. E, benzer şekilde e, yine verimliliğin art, verimlilik de burada önemli. Üniversite verimliliği hesapları gittikçe sert yapılmaya başlanıyor. İşte araştırma görevlisi sayısının azaltılması, e, araştırma görevlilerinin ders tanımlarının kesinleştirilmesi, görevlerin daha klasikleştirilmesi, böylece e, belirli yani iyi ile kötünün orta noktada birleştirilmesi adına yapılan faaliyetler bir miktar olumsuz etki yapabiliyor.
Peki, teşekkür ederiz hocam. Ee, ha tamam bir, bir, bir kişi konuşacak. Tamam buyur söyle.
Ben bir şeyler söylemek istiyorum.
Tamam.
Hem hocam yani eğitim sistemiyle alakalı yeni mezun biri olarak hani temel neden neden temellere pek bak yani ilgi göstermiyoruz gibi görünüyoruz. Onu söylemek istiyorum.
Evet. Heh.
Dördüncü sınıfa geldiğimiz zaman alan derslerinde böyle uzman yani alan derslerimizde genelde bir ürün çıkartıyoruz ortaya. Bizi bu cezbediyor yani öğrendiğimiz şeyleri ortaya kurmak, ortaya koymak çok ilgi çekici. Yazılımda da, donanımda da, ağ güvenliğinde de bir şeyleri yaptığımızı görmek çok ilgi çekici. Mesela e, biz bilgisayarda görme dersini alırken ben orada kameranın temelinde türev olduğunu öğrenmiştim. Bana ilk başta türev öğrendiğimde bunun kameranın temelinde olduğunu söyleselerdi ya da herhangi bir bu algoritmalarda mesela yarışmalara katıldığımızda bir algoritmayı biliyorsak mesela tak hemen cevaba yön, yön, hani ulaşabiliyorsunuz ama bunu o şekilde dinlemedik biz hani. Bu şekilde dinlememiz söylenseydi eğer daha çok verim alabilirdik derslerden diye düşünüyorum. Hani biz neyi neden öğrendiğimizi bilmekte, yani öğrendiğimizi bilmiyoruz aslında o temelleri öğrenirken. O yüzden orada sanki böyle insanlar çok yönelmiyor öğrenci olarak. Ama diğer derslere daha çok yönelmemiz nedeniyle bir ürün ortaya koyabilmemiz. O C Sharp'tır, Android uygulamalarıdır. Bir şey yapıyoruz ve bunu görüyoruz. Aa çalıştı bak bak ben bir şey aradım hani. Ama a, mesela ayrık matematikte öğrendiğimiz zaman ya bunun bir şey yaradığını bilsek aslında her şeyin temelinde yani. Matematik bizim yani temel olarak bilmemiz gereken şeyler. Matematik dört öğreniyor elektronik öğrencileri. Hani daha da üst seviyede öğreniyorlar.
Ama bunu nerede kullanacaklarını çok hakim değiller. O yüzden problem oluyor diye düşünüyorum. Ya belki bu birazcık giderilebilir. İlgi çekici çekme açı-, açısından. Onun dışında da hani çok çalıştık. Gerçekten, e, yani buradaki arka, burada olan arkadaşlarım da bu sunuma katıl-, katılamayan arkadaşlarım da ben yani hepsi gerçekten ayrı ayrı çok emek sarf ettiğine inanıyorum. Hem bilgisayar mühendisliği hem elektronik mühendisliği olsun. E, çok şey öğretildi ve çok da istendi yani. Sektörde belki hani siz dediniz ya mesela sektörde aynı tempoda böyle çalışacaksınız diye. Ben aslında gerçekten hani daha yavaş olacağını düşünüyorum. Gün içinde aynı tempoda çalışsak bile en azından gecelerimizin bize kalacağını düşünüyorum. Biz burada hem gündüz hem gece çok çalıştık yani. Uyumadığımız, <laughs> uyumadığımız geceleri
Çok yanlış düşünüyorsunuz.
Bence, bence de çok yanlış.
Ben sizi temin, temin ederim ki inan bana çok daha fazla
Arkadan sana parayı veriyorsa alacak.
öyle mi?
çalışacağız. En azından ilk on sene öyle olmayacak.
Öyle bir mühendislik öyle değil yani.
Evet, bir düzelti yapayım.
Ben
Sizin tercihinize kalmış.
Evet.
Az da çalışabilirsiniz, çok da çalışabilirsiniz. Ama şunu bilin, acı yoksa zafer yok.
Ya tabii ki de öyle. Yani zaten bir şeyi
Onu öğrendiler.
Ar-Ge mühen- Ar-Ge mühendisiyim. Gündüzleri G, akşamları R.
öyle düşünmemiştim ama yani en azından uyuyabileceğimi düşünüyorum yani çünkü yani <laughs> bu kadar yani gerçekten hani ya bu projeler evet yapılıyor.
Evet.
Temel derslerimizden de ka-, geri kalmak istemiyoruz. Hani bunu nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız uyumuyoruz yani. Hani bu projeler gece yapılıyor, gündüz derse giriyoruz. Bu şekilde ilerliyor yani iş.
Çağla, biz sana uyuman için oda vermedik mi bir tane?
Evet hocam.
<laughs> Geldim anahtarını bile verdim ona.
<laughs> Mesela ben gerçekten uyudum, ondan sonra uyudum. Sandalyeye geçirdim, sabah uyudum.
Yani yok, uyku da sağlıyoruz burada, şey değil.
Yani evet ya, o da artık sağlanıyor şimdi. <laughs>
Hayat çok kısa. Uyumak nedir ki? Ölünce uyuyacağız.
Dinlenmeye ihtiyacımız var. Beynimizi daha iyi kullanıp daha iyi düşünebilmek için.
Hocam insan mezun olunca anlıyor mesela benim de en güzel günlerim mesela onlarmış yani sıra üstünde uyuduğum anlarmış yani.
Evet.
İkinci sınıfta, üçüncü sınıfta Erkan Hoca'nın verdiği proje dersinde Sınıfta sınıfta uyumasını seviyorum.
Evet. Evet. Ben, ben, ben yani ben, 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 ben bu yaşta en güzel günlerim öğrencilik günlerimmiş diye e,
İki tane üç tane sıra uyuyacağım
E, tabii canım, kesinlikle.
düşünüyorum. Yani <laughs> tabii yani.
En rahat zamanınız öğrencilik.
Evet. <laughs> Evet tabii yani.
<laughs> En keyifli.
Yani. <laughs>
Yani evet, yani geçmişe döndüğümüz zaman genelde hep çünkü şöyle düşünüyoruz, acıları unutuyoruz. Hani yaptığımız başarılar, sevinçler, orada kazandığımız kazanımları hatırlıyoruz. Yani beynimiz buna adapte olduğu için, yok, adapte olduğu için. Yoksa depresyona girip herkes intihar edebilirdi yani. Çünkü sürekli sorunlara, sorunlara odaklansaydık. O yüzden öğrencilik yıllarımız her zaman bize çok güzel gelecek. Hayatın her alanında güzellikler var, hem de zorluklar var. Zaten hani güzelliklerin farkına varabilmek için zorlukları da görmemiz gerekiyor. Ben bunları söylemek istedim. Belki eksiklik bu şekilde giderilebilirdi. O zaman eminim daha çok yönelirdi, yönelirdi insanlar diye düşünüyorum.
Peki Çağla, teşekkür ederiz. Ya ben istiyorum ki diğer arkadaşlar da e, bir şey söylesin.
Ben teşekkür ederim hocam.
Gerçi onları konuşturmaya başlayınca hiç susmazlar. <laughs> Bir şey daha. Ee, tabii e, ben e, firmaların da görüşlerini hep almak istiyorum. Ben e, değişik vesilelerle ziyaret ettiğim firmalarda çok firma ziyaret ediyoruz. Hep soruyorum bizim mezunlarımızdan çalıştırıyor musunuz diye. Yani onların görüşlerini almak istiyorum. Ee, ve e, yani güzel şeyler duymak iyi tabii. Ee, bazen bazen e, olumsuz şeyler de duyabilirsiniz. Şimdi e, bu konu gö- gördüğünüz gibi hep tartışılacak olan bir konu. Ee, şimdi kısaca bir e, değinelim dedik. Çok fikir e, var. Hep çarpışıyor. E, dolayısıyla e, daha da uzatmak istemiyorum. E, ben biraz daha belki rektör bey gelir de sizlerle görüşür diye uzatayım dedim ama herhalde saat on iki oldu. E, dolayısıyla teşekkür ediyoruz. Bundan sonra e, başka etkinliklerde değişik şekilde duyurulacak. Onları da bekleriz. E, ve yani bu neticede aslında e, üniversite e, sanayinin e, ihtiyacına yönelik veya e, sektörün ihtiyacına yönelik e, elemanlar yetiştirirken onlardan da geri besleme almak, düşüncelerini öğrenmek mutlaka gerekli. E, zaten bu bağlamda e, bölüm program komiteleri oluşturuluyor. Değişik e, dilimlerden insanlar e, davet edilerek bunlar revize edilmeye çalışılıyor. E, ayrıca biz <coughs> e, birinci sınıfta e, bir oryantasyon dersimiz var yeni gelen arkadaşlara. Orada e, e, sektörden e, çalışanları e, davet edip e, her hafta farklı bir kişiye e, meslekle ilgili e, seminer verdirtiyoruz ve oradaki geçme şartı sadece devam. O derslere devam, sınav falan yok. E, dolayısıyla e, şeylerin e, mühendis adaylarının e, ilk geldiği zaman e, mesleğe bazıları ilgi duyar, bazıları bilerek gelir. E, hepsini bir e, belli vizyona e, ve vizyonu genişletmeye yönelik bir e, çalışmamız var. Orada da e, firmalardan katkı bekleriz e, istedikleri. Sen bir şey söyleyecektin herhalde.
Hocam çok kısa ben söyleyeceğim de e, bu yapılan uygulamayla alakalı hocam bir tavsiyemde bulunacağım ama ben mesela iki bin iki yılında Gebze Endüstri Meslek Lisesi'nde okuduğumda son sınıftaydım ve orada e, bizim yaptığımız projeleri okulun spor salonunda sergiliyorlardı ve birçok yerden insanlar geliyordu başka okullarında falan. Yani bunu yapılan şey mesela bizim kapalı spor salonunda sergileyip de bizim rektörümüzün de sonuçta belediyeyle ve şeyle olan ilişkileri de bayağı kuvvetli.
Tamam, tam işte şu anda kar- kariyer merkezi müdürümüz e, hocamız burada.
Hani bunu Gebze
E, onlar o işi organize ediyorlar.
yani öyle bir şey yapılabilirse bence faydalı olur hocam.
Var, planlarında var. Tamam, Buyurun.
E, hocam ben bir soru, bir, bir şeyi de aslında e, son olarak hocalarımıza e, takdirlerimi iletmeyi istiyorum. Çünkü biz birkaç e, kariyer merkezinin ki büyük üniversitelerin kariyer merkezlerinin genelde sunumlarına katılıyoruz. Projeler, hem öğrencileri tebrik etmek istiyorum hem de hocaları. Projeler çok çeşitli konularda. E, gerçekten bu kadar çok çeşitli konularda, e, bu kadar e, sanayiye de yönelik proje yaratabilmiş olmak çok güzel. E, hocalarımızı da ayrıca tebrik etmek istiyorum. Öğrencilere de güzel e, yön verebiliyorlar, proje gösterebiliyorlar. Öyle değil mi? Çok hoş. Ben dün de katıldım e, yanlışlıkla <laughs> gelerek bir kısım sunumlara. Çok güzel projeler vardı. E, herkesin eline sağlık. Güzel bir üniversiteymiş. Biz tesadüfen e, Fatih Hocam'la, Erdoğan Hocam bizim TÜBİTAK projemizin izleyicisi.
Evet. Evet.
O vasıtayla üniversitemizle tanıştık, bizi davet etti. Ama ben gerek hocaları gerek öğrencileri çok tebrik etmek istiyorum. Çok memnun olduk üniversitenizle tanıştığımız için.
Peki, teşekkür ediyoruz tekrar. Ee, e, öğleden sonra e, e, saat ikide mi başlıyor? Ee,
Kaçta başlıyor hocam?
on üç demiştik.
efendim?